Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda melek üretiminin nasıl ve ne şekilde yapılacağını anlatacağım sizlere. Öncelikle melek üretimini en başa alırsak, melek üretmek isteyen arkadaşların iki yöntemi, iki yöntemle başlamaları gerekiyor. Ya onlu on beşli gruplar halinde yavru balıkları alıp onları büyüttükten sonra eş tutmalarını sağlamak veya bu şekilde bir takım çift melek alıp onları kırka kırk, otuza otuz, elliye elli boyutlarına göre bir akvaryuma koyup ısılarını yirmi altı yirmi yedi derece aralarına yükseltmek. Sonrasında içerisine bir tane huni olur, bu mermer olabilir, herhangi bir şey. Bazı arkadaşlarımız bunu pimaş borularla da yapabiliyor. Hepsi olur, fark etmez. Zaten görüyorsunuz şu an videoda melek balığımın dişisi yumurtluyor, erkek balığım da onun arkasından döllüyor. Şimdi gelelim, en baştan anlatacağım demiştim size. Bu melek balıklarını ben karma akvaryumdan eş tutturup bu akvaryumu aldım. Eş tuttuklarını nasıl anlarız? Zaten ilk videomda da görmüş olduğunuz şekilde melek akvaryumumuz vardı. Burada bu iki balık diğer balıkları akvaryumun diğer tarafına kovalıyorlar. Kovaldıklarında anlıyoruz ki bunlar eş tutmuş. Erkeğin üreme tüpçüğü daha önceden açılıyor. Fakat dişi balığımız üreme evresine geldiği zaman ancak üreme tüpçüğünü dışarı çıkarıyor ki üreme tüpçüğünü dışarı çıkardığı zaman da ya ayırmanız gerekiyor yumurtalarını daha verimli bir şekilde e, büyütebilmek için, yumurtadan çıkartabilmek için. Ben ayırdım bunları. Bu ayırdığım zaman direkt zaten dişiyle erkek iki üç saat içinde yumurtlamaya başladı. Bu yumurtlama işlemi yaklaşık yarım saat, bir saat sürebiliyor. Ben bunun hepsini size videoyu çekmeyeceğim. Bu yumurtladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Onlardan biraz bahsedeyim size. Zaten gördüğünüz şekilde dişi yumurtlayıp erkek döllüyor. Her seferinde böyle oluyor. Erkek balık yine burada dışarıdan gelen herhangi bir e, müdahaleye karşı e, tetikte bekliyor. Dişi her zaman yumurtanın başında bekliyor. Onları havalandıracak bir saat iki saat sonra.
Bu melekleri, e, yumurtaları anne babaya da bırakabiliriz çıkartmaları için. Veya bir başka yöntem, genelde bunu, e, üreticilerin tercih ettiği bir yöntem, daha fazla, e, yavru çıkartılabilen bir yöntem. Bu yumurtaları anne baba dölledikten sonra yaklaşık iki saat sonra bu yumurtladıkları, e, huni olur, ne bileyim mermer olur, bunları alıp önce yumurtaların üstüne gelecek şekilde çok fazla olmamak kaydıyla metalin mavisi dökmemiz gerekiyor. Sonra herhangi bir kova olabilir, cama cam bir akvaryum olabilir. Onun içerisine, e, bu yumurtaları koyuyoruz. Yumurtaları koyduğumuz zaman biz, e, suni bir anne baba görevi yapmamız gerekiyor. O da nasıl olacak? Anne baba bu balıklar yumurtladıktan sonra onları yüzgeçleriyle birlikte havalandırıyor ki herhangi bir bakteriye karşı yumurtalar mantarlaşmasın diye. Biz de aynı şekilde bu koyduğumuz, e, nasıl söyleyeyim, huni olur, mermer olur. Bunun yakınına çok fazla olmamak kaydıyla, e, hava takviyesi yapmamız gerekiyor ki oradaki suyu dalgalandırsın, yumurtaları havalandırsın diye. Ben bu yumurtalarda bırakacağım anne baba. Ben bu balıklarda bırakacağım ki anne baba yumurtalarından bakalım ne kadarını çıkartabiliyor. Hem de bir sonraki içerik melek balıklarıyla alakalı anne babanın onları yüzne, yüz, yüzdürmesi olacak. Çok fazla konuşamıyorum. Bazen bunları şey yapın, ilk canlı seslendirmem oluyor. Bu sebepten dolayı kusuruma çok bakmayacaksınız diye umut ediyorum. Sonrasında bu yavrular çıktıktan sonra belli bir süre anne babanın, e, mukozalarından besleniyor. Ondan sonrasında biz ek gıdaya geçeceğiz. Ek gıda dediğimde canlı yemler. Artemia. Artemia olmazsa olmaz bu balıklarda. Bazı, e, hobiciler yumurtanın sarısını, e, suyla karıştırıp verebiliyor. Evet, verebiliriz. Fakat suyu çok çabuk bozuyor. Çok çabuk bozduğu takdirde balıklarımızın, yavru balıklarımızın ölümlerine neden olabiliyor. Biz böyle yapmayacağız. Biz, e, Artemia çıkarıp Artemia vereceğiz balıklarımıza günde üç defa. Balıklarımız on on beş günlük olduktan sonra hafif hafif toz yeme, e, başlayacağız. Başladıktan sonra belli bir boya geldikten sonra yaklaşık bu da bir, bir buçuk ayı bulacak ki bunların hepsini videolarla zaten göstereceğim size. En sonunda Artemia günde bir defa da olsa verilebilir. Ben vermeyeceğim. Çünkü alttan gelecek yavrularım var. Onlara vermeyi düşünüyorum. Bu şekilde. Bu yavruları zaten çıktıktan sonra daha detaylı bilgilerini size sunacağım zaten. Kusuruma bakmayın. Sesimi duymak isteyen arkadaşlar olduğu için bu videoyu çekiyorum. Normalde ya yine Siri'ye seslendirecektim veya normal videonun üstüne yazı yazarak, ama bu şekilde bu videoyu yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Çok iyi olmadığını düşünüyorum zaten ama zaten daha ilk bir haftam bu YouTube platformunda. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Desteklerinizi esirgemeyin inşallah. Şimdi videoyu üç dakika boyunca güzelce dinleyin. Uykunuz gelmesin. Teşekkür ediyorum.